Ettiler, satmadı. Ben de TikTok'tan falan canlı yayın açıyorum. Bastıralım şöyle. Şuradaki puntolar mesela. Tek maç. Kilometrede. 2018 model binemedim.
98'den beri bende o araba. O benim torunlarım binecek ona. Yok, çocuklara araba yok. Merak eden gidip kendine araba alacak. Ben sağlığı müddetçe de herkes binemez. Ben öldükten sonra da ancak benim torunlarım binebilir arabaya. Sigortasını kestiririm, bandrolünü öderim.
Biz üç kardeşiz. Üçümüz de bunda öğrendik şoförlüğü. Pandemi döneminde yasaklar olduğu için, çalışma olmadığı için, dışarıya çıkamadığımız için bunu bir restoreden geçirdi kendisi. Büyük küçük kardeşimle beraber. O da tamirci, babamın izinden devam etti. 77.500 kilometrede. Gelip geçerken bunu görüyorduk. İçimizde bir uhde ister istemez oluyor. Ama trafiğin kalabalığından işte gelip birisi vurur babamız üzülür mü diyerekten binmeye çekiniyorduk. En son ben de kendime babamın gibi bir araba buldum. Babamınki 1977 model, benimki 1976 model.
De yanında kullanırken falan bir çeksin seni. Olur.
O kötü zamanlarında bir gün olsun yolda bırakmamış, uğraştırmamış.
2 yıl önce en küçük kardeşimin düğününde gelin arabası yaptık. Tabii onun düğünü ayrı tat verdi bize. Bunu da o kadar kısa bile olsa kullanmak hoşumuza gitti.
Kullanırken falan bir çeksin seni. Olur.
Ama bunun zevki tadı bir başka. Mesela ben bununla çıkıp yaylaya, dağa bayıra gidiyorum.
Özlerim ben seni seninle bile.